Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir polinom sorusuyla karşı karşıyayız. Px eşittir x üzeri beş artı üç x küp eksi iki x artı yedi polinomu verilip Qx eşittir dört x küp eksi beş x kare artı x polinomları veriliyor. Buna göre Px çarpı Qx çarpımı yapıldığında x üzeri altılı terimin katsayısı kaçtır diye sormuş. Burada inceliğim şu. Şuna dikkat etmeliyiz. Bütün değişkenleri birbiriyle çarpıp sonra topladıktan sonra x altı üzeri altının katsayısını bulmak hamballıktır. O yüzden şöyle yapacağız. Biliyoruz ki polinom çarpmalarında aynen bildiğimiz çarpma gibi çarpılır. Px polinomunu yazıyorum. Sonrasında Qx polinomunu yazıyorum. beş x kare artı x ve buradan görüyorsunuz ki şöyle bir durum yorumlayacağım. x beşi x ile çarpsam x üzeri altı gelir. üç x küpü dört x küple çarptığımda üslü sayılardan üstler toplanır ve x üzeri altılı bir terim bulacağım. X, iki x ile bir şeyi çarptığımda x üzeri altı gelmeyecek. Aynı şekilde sabit sayımla herhangi bir şeyi çarpsam da x üzeri altı gelmeyecek. O yüzden x üzeri beşi x ile üç x küpü de dört x küple çarpıyorum. Çarptığımda x üzeri beş çarpı x birinci durumum, ikinci durumum üç x küp çarpı dört x küp. Çarpıyorum x üzeri altı çarpıyorum on iki x üzeri altı. Peki iki tane x üzeri altı çıktı ve çarptıklarımın işaretlerine bakıyorum. Hepsi artı durumunda. O yüzden on iki x üzeri altı artı x üzeri altıyı topladığımda cevabım on üç, on üç üzeri pardon on üç x üzeri altı geliyor. X üzeri altılı terimin katsayısını sorduğuna göre de buradan on üç sonucunu buluyorum. Teşekkür ederim.